Londra'nın dünyaca ünlü Marylebone bölgesinin girişinde yer alan Trillium, modern ve metropol bir yaşam tarzı için mükemmel bir konuma sahiptir. Üç farklı birinci bölge metro istasyonuna yürüme mesafesinde bulunan Trillium'dan, Paddington İstasyonu'na yakınlığı sayesinde Heathrow Havalimanı'na trenle sadece on beş dakikada ulaşabilirsiniz. Kraliyet parklarından Birleşik Krallığın en seçkin alışveriş bölgelerine, dünyaca ünlü müzelerden kültürel mekanlara ve huzurlu kaçış noktalarına kadar bu inanılmaz şehir sizi keşfetmeye davet ediyor. Trillium'un merkezi konumu, yerel, ulusal ve uluslararası ulaşım bağlantılarına sadece birkaç dakika mesafede olmanızı sağlıyor. Avrupa'nın en saygın eğitim kurumlarından bazıları da bu bölgeye yakın bir konumda bulunuyor. Bu ikonik proje, cazip bir yatırım fırsatı sunuyor. Dış mekanda, Trillium sizi nadir bulunan bir yeşil alan vahasına ve dinlendirici su öğelerine davet ediyor. Trillium, rahatlama ve yenilenmenin ön planda olduğu huzurlu bir spa deneyimine ev sahipliği yapıyor. Bu sakin ve huzurlu alanın kalbinde yirmi metrelik bir yüzme havuzu yer alıyor. yirmi dört saat konsiyer hizmetinin yanı sıra hem eğlence hem de verimli çalışma için tasarlanmış zarif ortak alanlardan faydalanabilirsiniz.
Trillium, şehir hayatını içsel bir huzur ve denge ile birleştirerek Londra yaşamına benzersiz bir bakış açısı sunuyor. Trillium'da dengenizi bulun.